İkinci soruda kuralı n kare artı üç çarpı n artı bir olan örüntünün ilk üç terimi bize sorulmaktadır arkadaşlar. Genel terimimizi yazacak olursak buraya n kare artı üç çarpı n artı bir. Genel terimde arkadaşlar birinci terim için n yerine bir koymamız yeterlidir. Yani birin karesi artı üç çarpı bir artı bir ifadesinden. İşlem önceliğine dikkat edelim arkadaşlar. birin karesi birdir. Artı üç çarpı önce parantezi içindeki işlem iki ve toplama çarpma işleminde çarpma önce gelmektedir. bir artı altı o da eşittir yedidir. Demek ki arkadaşlar bizim birinci terimimiz yediymiş. İkinci terim için arkadaşlar n yerine iki yazmamız yeterlidir. Bu durumda ikinin karesi artı üç çarpı iki artı bir ifadesi de işlem önceliğine tekrar dikkat edelim. ikinin karesi arkadaşlar dörttür. Artı önce parantez içindeki işlem üç çarpı üç. Toplama işlemi var, çarpma işlemi var. Tabii ki çarpma işlemi önce gelmektedir. Artı dokuz eşittir on üçtür. İkinci terimimiz de arkadaşlar on üçmüş. O zaman arkadaşlar birinci terim için n yerine bir yazmışız. İkinci terim için n yerine iki yazdıysak üçüncü terim için de arkadaşlar n yerine üç yazmamız yeterli olacaktır. Bu durumda üçün karesi artı üç çarpı üç artı bir ifadesini bulacak olursak üçün karesi dokuz, üç çarpı parantezin için yaparız. dört çarpma işlemi gelir. dokuz artı on ikiden yirmi bir olarak da üçüncü terimimizi buluruz arkadaşlar. Bu durumda bakılacak olursa birinci terimimiz yedi, on üç, yirmi bir olmak üzere arkadaşlar ilk üç terim bulunmuş bulunmaktadır. Cevabımız D şıkkıdır.